Herkese öncelikle merhaba. İsmim Elif. Midas ile çalışıyorum uzun süredir. GTS NX'in de aktif kullanıcısıyım. 17 Şubat 2021 tarihinde Sevinç Hanım tarafından iki boyutlu toprak dolgu barajın dinamik analizi gerçekleştirildi. Böyle bir webinar yapıldı. Katılanlar bilir. Biz ses sisteminden kaynaklı sorun yaşadığımız için videoyu sisteme yükleyemedik. Öncelikle özür dileriz gecikme için. Bugün sadece modelleme kısmını tekrardan videoya alarak YouTube'a yükleyeceğiz. Linki e-maillerinize mutlaka gönderilecektir bildirim olarak. Ekranda gördüğünüz model webinarda kuruldu. Kil çekirdek, filtre ve kaya dolgudan oluşan bir modelimiz var. Alt kısımda zemin parametreleri tanımlandı. Bu modeli şimdi baştan kuracağız. Yazılımda yeni bir sayfa açıyorum öncelikle. GTS NX 2 boyut ve 3 boyutu bir arada barındıran bir yazılım olduğu için çalışma tipinizi size öncelikle sorar. Bugün iki boyutlu bir model kuracağız. O yüzden iki boyut sekmesini seçiyorum. Gravity Direction'ımız Y yönünde. Buradaki kısımdan kontrol edebilirsiniz. Sistem ona göre revize olacaktır. Alt kısımda unit sistemimiz var. Projenize veya modelinize göre bunu istediğiniz gibi revize edebilirsiniz. Bakın sistem Y yönünde olmak üzere revize oldu. Alt kısımda birim sistemleri kontrol edebilirsiniz. Modelleme sırasında istediğiniz birime kolaylıkla çevirebilirsiniz. Ben şimdi yazılıma daha öncesinde AutoCAD çizimi oluşturulan çizgileri aktaracağım. Bunu import yoluyla alıyoruz. DXF 2D'ye tıklayarak daha önceden oluşturulan çizimi sisteme bu şekilde aktarıyorum ve OK'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi çizgiler yazılıma gelmiş oldu. Her modelde aslında önerdiğimiz bir adım var. Bu kısımdan sonra evet mesh sistemine veya malzeme tanımlamasına geçebilirsiniz ama yazılımda geometri, yani bu AutoCAD tabanlı olduğu için aslında çizim konusunda yapabileceğiniz her türlü araç bulunmakta. Burayı da kullanabilirsiniz bunun için. Çizgileri kesişim noktalarından ayırmak mesh sisteminden önce geometriyi doğru kurabilmeniz için çok önemli. Bu yüzden yazılım içerisinde intersect komutu olarak belirlenen bir tab var. Buna tıklayarak bütün çizgileri seçerek eğer gözümüzden kaçan bir çizgi varsa kesişim noktalarından ayrılmayan onları ayırmaya yarayacaktır. Bu şekilde bütün çizgileri kesişim noktalarından ayırabilirsiniz.
Doğru geometriyi oluşturmak modeli kurduğunuzda en başta en önemli adımdır. Bu yüzden bu kısımları doğru yapmak çok önemli. Bunlardan mutlaka emin olunuz. Şimdi mesh kısmına geçmeden önce malzeme tanımlamasını yapacağım. İki farklı özellik var. Burada malzeme bünye modellerini belirleyerek parametreleri giriyorsunuz. Daha sonrasında burada da aslında iki boyut, üç boyut ya da bir boyutlu olarak, örnek veriyorum, kazık elemanlarını tanımlamak için boyut tanımlamasına geçiyorsunuz aslında. Webinarda Sevinç Hanım bu kısmı ayrıntılı olarak anlatmıştı ama ben de üstünden geçmiş olayım. Daha önce tanımlanan bir model üzerinden parametreleri import yoluyla alıyorum ben. 4 tane parametremiz var. Bunları select list olarak listelediğimde içeriye aktarıyorum. Şuradan istiyorsanız tekrardan bakalım. Kil çekirdek, kum filtre, kaya dolgu ve ana kaya olmak üzere 4 ayrı zemin parametremiz var. Bunları bugün Mohr-Coulomb olarak modelledik. GTS NX içerisinde geniş bir bünye modeli database'i var. Bunları siz elinizdeki verilere veya parametrelere göre değerlendirerek kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi genel kısmında elastisite modülleri, unit weight'ler, non-linear kısmında C ve Phi değerlerini girebiliyorsunuz. Bu kum filtre ve kaya dolgu için de aynı şekilde devam ediyor. İkinci kısma geçersek eğer, bugün iki boyutta çalışacağımız için şu anda bir boyutlu işte kazık veya işte truss elemanlarımız vesaire olmadığı için aslında create diyerek iki boyut olarak tanımlanan plane strain'de çalıştık bütün hepsini. Onun dışında işte bir duvar elemanınız varsa bunları kabuk eleman olarak, shell olarak tasarlayabilirsiniz. Aynı şekilde kazıklarınız varsa bir boyutlu model olarak, beam olarak modelleyerek üçüncü boyutta kesit özelliklerini vesaire buradan girebilirsiniz. Bunları projelerinize göre tabii ki de siz revize edebilirsiniz. Şimdi mesh kısmına geçelim. Geometrimiz ve malzeme özelliklerimiz tamamlandı. Sırasıyla gidiyoruz. İki boyutlu bir model. Bu yüzden 2D kısmında Auto Area olarak seçtiğim kısma geliyorum ve geometrinizde en küçük alandan başlayarak meshlemeniz çok önemli. Daha sonrasında zemine doğru mesh sistemi büyüyeceği için bunu doğru şekilde tanımlatarak en küçük parçadan başlayarak meshlemeye devam edebilirsiniz. Burada ben kil çekirdekten başlayacağım. Bakın, o alanı seçtim. Size'ını 1 olarak giriyorum. Kil çekirdek özelliğini tanımlıyorum.
Kil çekirdek olarak yazdım. Alt kısımda iki tane ok olarak gösteren kısımda advanced özellikler var. Mesh sistemiyle alakalı. Burası şu anda hibrit mesh olarak, yani üçgen ve dörtgen meshlerin bir arada kullanıldığı bir mesh sistemi tanımlı. Bugün bir değişiklik olsun istiyorum ve üçgen mesh ile ilerlemek istiyorum. Bunu hibrit mesh ile de kurabilirsiniz tabii ki. Fark etmeyecek. OK'ye tıkladım. Buradaki preview sekmesinden bir olarak girmiştik. Bakın birer metre aralıklarla bu noktaları size gösterir. Buradan mesh boyutunuzu değerlendirerek, daha büyüterek veya daha küçülterek revize edebilirsiniz size'ını. Ben Apply'a tıklıyorum. Bakın üçgen meshlerimiz oluştu. Aynı şekilde kum filtre kısmına geçelim. İki taraflı kum filtreyi aynı anda meshleyeceğim. Bunun da alanı küçük olduğu için size'ını 1 olarak bırakıyorum. Kum filtre özelliğini seçiyorum. Advanced özelliklerden üçgen mesh'i kontrol ediyorum. Bu pencereyi kapatmadıkça tanımladığınız özellik de değişmeyecektir. Aslında kontrol etmenize artık gerek yok. Kaya dolgu kısmına geçelim. Artık daha fazla bir alan olduğu için çok küçük bir mesh oluşturmanın anlamı yok. Hem analiz sürenizi uzatır hem de gereksiz node sayısı oluşturmuş olursunuz. O yüzden burayı 3 olarak arttırıyorum. Kaya dolgu. Apply dediğimde bakın üçgen meshlerimiz oluşmuş oldu. Mesh sistemindeki her kesişim noktasından bütün meshler birbiriyle bağlantılı. Bu çok önemlidir. Diğer türlü mesh sisteminiz doğru çalışmaz ve analiz sonuçlarında yanlış hatalar alırsınız. Burada birlikte çalıştığını ve düzgün oluştuğunu şu anda görebiliyoruz. Ve son olarak da ana kayamızı yani zeminimizi meshleyelim. Ana kaya özelliği. 3 değil artık daha fazla bir alan olduğu için 6 olarak giriyorum size'ını ve apply'a tıklıyorum. Bakın mesh sistemimizi oluşturmuş olduk. Uygulamış olduğumuz tüm adımlar aslında bu çalışma penceresi altında sergilenir. Kil çekirdeğe tıkladığınızda ekranda görebilirsiniz. Alt kısımdan tanımladığınız özellikleri görebilirsiniz. Kum filtre için bakın kum filtre, anakaya için anakaya özellik tanımlanmış. Bu şekilde mesh sistemini bitirdik. Bugün bir deprem analizi yapacağız. Bu yüzden dinamik analizden önce bir eigenvalue analizi yaparak Sistemin titreşim modlarını belirleyeceğiz. O katılım oranlarına, yani modları belirlediğimiz numaralara göre de periyotlarını belirleyerek zamana bağlı deprem analizlerinde bunu damping değerleri altında periyotlarını ve damping ratio'larını tanımlayarak devam edeceğiz modellemeye. Zamana bağlı deprem analizlerinde kullanılacak damping değerlerini belirleyebilmek için eigenvalue analizlerini yapıyoruz. Sistemin titreşim modlarını bu şekilde belirliyoruz. Böylece kritik modlardaki periyotları alarak deprem analizlerinde damping değerlerini belirleyebiliyoruz. Eigenvalue analizleri için normalde statik durumdan daha farklı sınır koşulları tanımlanıyor. Şimdi burada ground surface spring olarak bir sınır koşulu tanımlayacağız. Statik durumdan farkı nedir derseniz en alt sınırlar X ve Y yönünde tutulu iken sağ ve sol sınırlar tutulu olmuyor eigenvalue analizlerinde. Buradan öncelikle mesh kısmında bulunan Create sekmesine tıklayarak Other'a geldiğinizde Ground Surface Spring olarak bahsedilen sekmeyi seçiyorsunuz ve bir mesh set tanımlamanızı istiyor. Burada sınır koşullarına komşu olan mesh setleri seçmeniz gerekiyor sadece. Yani bu modelde ana kayayı tanımlamanız gerekiyor. Bu kısmı aynı bırakıyorum. Az önce bahsettiğim X ve Y yönünde tutulu olan sınır koşullarının oluşması için bu fixed bottom condition'ı seçili bırakıyoruz. Buraya isterseniz başka bir isim verebilirsiniz. Ben şu anda bu şekilde bırakacağım. Aynı şekilde mesh set ismini de bu şekilde tanımlıyorum. Apply'a tıkladığınızda bakın X ve Y yönünde tutulu oklar en alta tanımlandı. Şöyle aslında sizlere gösterebilirim. Ground Surface Spring'leri tanımladığınızda sağ koşula da springleriniz tanımlandı. Bu sınır koşulları analiz sekmesi altında çalışma penceresinde görebilirsiniz. Burada edit ettiğinizde aslında o node'larda seçili node'ları size gösteriyor. Alt kısmı duruyor. TX, TY ve TZ yönünde. Şimdi sisteme bir de self weight tanımlayalım isterseniz. Bunu dinamik analizde kullanacağız. Static slope analiz self weight dediğinizde sistemde çalışma pencerenize göre aslında otomatik olarak belirlenmiş oluyor bu. Şuraya self weight yazalım.
OK'ye tıkladığımızda bakın bu da aynı şekilde analiz penceresinde static load altında tanımlanmış oldu grafikte. Bu şekilde aslında eigenvalue analiz kısmına artık geçebiliriz. Analiz case add diyorsunuz. Eigenvalue analizi türünü seçiyorsunuz. Aynı ismi veriyorum ben de burada. Eigenvalue analizlerinde bu Storm Sequence Check sekmesini işaretlemeniz gerekiyor. Çünkü analiz buna göre yapılıyor. Bu analiz türüne göre yapılıyor. OK'ye tıklıyorsunuz. Tabii eğer sistemde bir su tanımlamanız varsa, atıyorum 10. metrede veya 5. metrede diye, burada Define Water Level'a tıkladığınızda yüksekliği girebilirsiniz. Ya da çizgisel olarak tanımladığınız bir water level varsa burada çıkacaktır. Onu tanımlayarak sisteme tanıtmak için buraya 1 yazıp tanımlayabilirsiniz. Bugün bir su sistemimiz yok. O yüzden ben burayı geçiyorum. Aynı şekilde analizdeki mod numaralarını buradan arttırıp azaltabilirsiniz. OK tıklıyorum. Bütün mesh sistemini aktif set kısmını alıyorum. Boundary seti de aynı şekilde aktif kısmı alıyorum. Bu şekilde oluşturmuş olduk eigenvalue analiz türümüzü. Sağ tıklayarak sistemin çözülmesi için sistemi öncelikle kaydediyorum ve analiz başlıyor. Modelimiz çok büyük olmadığı için ya da mesh sistemimiz çok küçük ve node sayımız fazla olmadığı için analiz çok uzun sürmeyecektir. Gördüğünüz gibi sıfır hatasız olacak şekilde analiz tamamlanmış oldu. Şimdi en yüksek katılım oranlarını bulmak üzere tabloyu görmek istiyorum. Sonuç kısmında şu gördüğünüz yazıya tıkladığınızda sizin karşınıza bu şekilde bir tablo gelecektir. En alt kısımda bakın T1, T2 ve T3 olmak üzere size katılım yüzdelerinden bahseder. Burada en yüksek katılım oranlarına gelin birlikte bakalım. Mesela T1'de 39.94 yüzdesiyle en yüksek katılım numarasına sahip mod numarası 3'te. Daha sonrasında o T2'ye bakalım. %33.88 ile ise 6. modda. Yani bizim kritik mod numaralarımız 3 ve 6 diye bir kenara not ediyoruz. Ve en yukarıda periyotların sergilendiği tabloya giderek öncelikle 3'e denk gelen periyot sayısına bakıyoruz.
0.389. Bunu bir kenara not alıyorum. 6. Mod numarası için ise 0.319 bakın. Onu da bir kenara not alarak unutmayayım diye yazıyorum. Şimdi birazdan dinamik analiz yapacağız ve bu periyotları damping değerleri kısmında gireceğiz. Bu kısımla işimiz bitmiş oluyor. O yüzden bu pencereyi kapatıyorum ve analiz kısmını tekrardan açıyorum. Eigenvalue analizimizi tamamladıktan sonra artık dinamik analiz için sınır koşullarına geçebiliriz. Dinamik analiz için sınır koşulu da eigenvalue için olandan daha farklı bir sınır koşulu. Bunun için bu mesh sekmesinde bulunan free field analiz olarak tanımlanan sınır koşulunu tanımlayacağız. Burada artık ground surface springlerle işimiz olmayacak. Bunu active set kısmından çıkararak artık yeni tanımladığımız sınır koşuluyla ilerleyeceğiz. Bu sınır koşulunda ana kaya alt sınırı fixed boundary, yani X ve Y yönünde yine tutulu olacak şekilde, yanlar ise free field olarak tanımladığımız boundary olarak modellenmiş olacak. O yüzden burada kenar sınır koşullarına denk gelen node'ları seçiyoruz. Bakın, sağ ve sol için seçeceğim sadece. Dikkatli seçmek gerekiyor. Eğer fazladan bir node alırsanız mesela burası da eklenebilir vesaire. Onlara dikkat etmeniz gerekmekte. Şimdi size burada bir property de sorar. Daha öncesinde bir özellik tanımlamadık. O yüzden bu kısma tıkladığınızda kolayca tanımlayabilirsiniz. Burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz silik yazıyor ismi ama free field olarak yazılmış bir isim var. Bu ismi değiştirmiyorum şu anda ya da siz farklı bir tanımlama da yapabilirsiniz kendiniz. Absorbent olarak belirlenen sınır koşulunu seçiyoruz. Diğer kısımları aynı bırakıyoruz. 100.000 olarak width factor, degree of freedom'larımız her yönde olarak seçiliyor. OK'ye basıyoruz ve gördüğünüz gibi buraya tanımlama düşmüş oluyor. Mesh set ismini ise değiştirmiyorum. Tekrardan OK'ye basıyorum. Böylelikle bakın yeni sınır koşulu tanımlamalarımızı kenarlarda yapmış olduk. Analiz kısmında gördüğünüz gibi altta tutulu olan X ve Y sınır koşulları var. Burada atlamamamız gereken önemli bir nokta var. Analizde evet daha öncesinde en sınır köşelere kadar alt kısmında X ve Y yönünde tutulu olmasını sağlamıştık. Ama şimdi yeni bir sınır koşulu tanımladık ve bakın burada sağ ve sol olmak üzere iki kısım boş. Bu noktaları da ekleyerek X ve Y yönünde fix olarak tanımlamamız gerekiyor.
O yüzden analiz sekmesi içerisinde boundary condition'lara sağ tıklıyoruz, edit diyoruz. Bakın, 49 tane node seçili şu an en alt kısımda. Ama sağ ve solda bulunan diğer iki node'u da ekleyeceğim. 50 oldu. Bu kısımda 51 oldu. OK tıkladığınızda bakın, oklar bu kısımlara da eklenmiş oldu. Artık sınır koşullarımız tamamlanmış durumda. Şimdi bir deprem kaydı da tanımlamamız gerekiyor. Bu yüzden daha öncesinde belki kaydını aldığınız bir deprem kaydı olabilir. Buradaki bütün kaydı CTRL-C ile kopyalıyorum. Dinamik analiz kısmında, Direction'ında Add Time Function diyerek bu kısma CTRL-C ile kopyaladığınız kaydı V ile kolayca kopyalayabilirsiniz. Daha sonra OK'ye bastığınızda bir isim tanımlamadık tabii ki. Buna deprem olarak isim veriyoruz. OK diyoruz. Close diyoruz. Ve buradan X yönünde tanımladığınız deprem kaydını tanımlıyorsunuz. Şuraya ben ismini değiştireyim. Yine deprem olarak isimlendiriyorum. Bakın, dinamik load yüklemesi altında depreminizi tanımlamış oldunuz aynı zamanda. Şimdi analiz case'imize tekrardan geri dönelim. Nonlinear time history olarak ismi veriyorum. Bütün mesh setlerimizi aktive ediyoruz. Sınır koşulumuzu veriyoruz. Deprem kaydını aynı şekilde tanımlıyoruz. Yalnız burada unutmamamız gereken bir nokta var. Artık ground surface springlerle bu eigenvalue analizi için oluşturduğumuz sınır koşuluyla bir işimiz yok. O yüzden bunu çıkarıyorum. Alt kısımdaki sadece fixed boundary kısmı kalıyor ve aynı şekilde dinamik analiz için oluşturduğumuz prefilled boundary mesh'i de duruyor. Bu şekilde artık time step kısmına geçebiliriz. Time step'e tıkladığınızda deprem kaydı için deprem kaydınızın saniyesini bir köşeye not almanız gerekiyor. Bizim deprem kaydımız da 8.25 saniyelik bir deprem kaydıydı. Şuradan da göstereyim. Bakın, bütün saniyelerin artış oranı ise 6.95, 7, 7.05 diye gidiyor. Yani 0.05'lik bir artış var.
Burada time increment'ımız 0.05. Ben her 10 saniyede bir artış olsun istiyorum. İsmine deprem diyorum. Bakın burada artık toplam time step'inizi sistem size gösterir. OK'ye tıklıyoruz. Analiz kontrol sekmesine geliyorum. Burada K0 condition'la artık bir işimiz yok. O yüzden onu işaretlemiyoruz. Bir su seviyemiz varsa aynı şekilde bir öncekinde tanımlamanızı tarif ettiğim gibi buradan tanımlayabilirsiniz. Drene olmamış yani uzun dönem condition'ını da eklemek istiyorsanız bu seçeneği işaretleyebilirsiniz. Sıvılaşan ya da UBC sand olarak tanımlandığınız modellerde sıvılaşan noktaları görmek için bu seçeneği seçebilirsiniz. OK demiyoruz. Dinamik kısmına geçiyoruz. Şimdi damping metotları. Bu bir kenara not ettiğimiz periyotları girebilmemiz için bu kısmı açıyoruz. İkincisini seçiyorum çünkü biz periyot girişi sağlayacağız. Periyot kısmına geliyorum. Birincisi not etmiş biliyorsunuz 0.389. Diğeri de 0.319. Dampinglerimizi 0.05 alacağız bu modelde. OK'ye tıklıyoruz ve OK'ye tıklıyoruz. Bu kısmı da halletmiş oluyoruz. Çıktı yani output kontrolleri yapabilirsiniz. Burada hangi sonuçları almak istiyorsanız o kutucukları işaretleyebilirsiniz. Strain'i de ekleyelim isterseniz analiz sonuçlarına. History kısmında eğer model üzerinde herhangi bir noktadan sonuçları okumak istiyorsanız, yani spesifik olarak atıyorum şuradaki noktadan bir nokta okumak istiyorsunuz ve onunla ilgili çıktıları, deplasmanları, ivmeleri almak istiyorsunuz. Bunun için spesifik olarak belirleyebildiğiniz bir tab var aslında. Onu belirlememiş. Onu da belirleyip bu kısma gelip aktarmanız gerekiyor. Ben şimdilik bunu oluşturayım. Oluşturmuşken History Probes tanımlamasını da sizlere gösterelim. Analiz sekmesi altında Output Probes'a girdiğinizde burada öncelikle biz ne okuyabiliriz? İşimize yarayacak olan TX deplasmanıdır. Şuraya TX displacement diyorum. Select Node'a tıkladığınızda mesela zeminin en altına yakın bir noktadan, kil çekirdeğin ortasından, üstünden, kaya dolgudan sonuç okumak istiyorum. Bunu add diye tıkladığınızda alt kısma düşer. Aynısını ivme için de alalım bakın. TX ivmesi. İsmini değiştiriyorum.
Add dediğinizde bu da bu kısma düşmüş oluyor. Ve close diyoruz. Analiz penceremizde artık output kontrolde history kısmına girerseniz tanımladığınız bu birimler gözükür. Bunları selected probes kısmına atmanız gerekiyor. Eğer bu işlemi yapmazsanız analiz sonuçlarında o noktalardan alacağınız sonuçları okuyamazsınız. Bunu da burada ekstra olarak tanımlamak gerekiyor. OK'ye basıyorum. Ve artık işim bittiği için sistemi analiz edebilirim diyorum. Ve analiz başlıyor. Deprem analizi uzun sürebilir. O yüzden ben sizi bekletmemek adına analizi yapılmış bir model üzerinden sonuçlara bakabiliriz diye düşünüyorum. Sonuç kısmına geçelim. Bakın analiz burada devam ediyor. Burada da analizi tamamlanmış bir pencere var. Buradan mesela maksimum değerlerde TX deplasmanlarına bakabilirsiniz modelin. Ya da istediğiniz time increment kısmındaki analiz sonuçlarını kontrol edebilirsiniz. Ara steplerde deplasmanlar, ivmeler nasıl gibi kontrolünü sağlayabilirsiniz. Strain özellikleri istemiştik. Bakın strain özelliklerde plastikleşen kısımları görebilirsiniz. Ama en önemlisi depremlerde bu belirlediğimiz noktalardan almak istediğimiz TX ivmeleri ve TX yer değiştirmeleri var. Bunları result kısmında history olarak isimlendiren kısımda graf olarak tanımlanmış bir şekilde çıktılarını alabilirsiniz. Bakın önce deplasman için örnek olarak ilerleyelim. X axis'i time olsun istiyorum. Ve belirlediğimiz 5 noktadan sonuçları bana grafik olarak göster diye çizdiriyorum. Bakın yalnız şurada bir yanlışlık yaptık. TX deplasmanlarını göreceğiz önce. X axis'ini time olarak tanımladım. Burada ivme sonuçlarını açtığım için yanlış oldu. TX displacement olarak isimlendirdiğim kısmı açıyorum. Draw dediğimde size zaman ve yer değiştirme olarak grafiği sunmuş oluyor. Bunları Word olarak çıktı alabilirsiniz veya Excel olarak çıktısını alabilirsiniz. Bakın bu şekilde model dinamik. Bu displacement olarak kaydedelim.
Size hızlı bir şekilde Excel dosyası birazdan oluşacaktır. Onu da kontrol etmiş olalım. Bakın, size az önce oluşturduğu grafiği Excel olarak aynı zamanda 8.25. Saniyeye kadar o 5 nokta içinde TX deplasmanları sonuçlarını veriyor. Buradan siz formülizasyon yardımıyla maksimum değerleri okuyabilirsiniz. İstediğiniz karşılaştırmayı yapabilirsiniz. Bu deplasman için de aynı şekilde burada resetleyerek gidip ivme için de istediğiniz bir nokta için sonuçları aynı şekilde görebilirsiniz. Bakın. Aynı şekilde Excel olarak çıktısını alabilirsiniz. Yazılım içerisinde geniş bir imkan var bu konuda. Hepsini kullanabilirsiniz. Şimdilik göstereceklerimiz bu kadar. Props kısmından sonra da eğer bu videoyu izledikten sonra herhangi bir sorunuz olursa iletişim bilgilerinizden bize ulaşabilirsiniz. Yardımcı oluruz mutlaka. Webinarlarımız aynı şekilde devam edecek. Kayıtlarını aldıkça sisteme yüklüyoruz. Katılımcılarımıza mutlaka bildirimleri gidecektir. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere tekrardan. Teşekkürler.